Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçesi Alaaddin Köyü'ne geldik. Alaaddin Köyü Gönen'e yaklaşık beş altı kilometre mesafede. Güzel bir e, köy evimizin çekimine geldik. Bir dönüm iki yüz yirmi sekiz metrekareden oluşmakta. Hem e, üç artı bir evi var içerisinde, hem de hem açık hem de kapalı damları olan bir yerin tanıtımını yapacağız. Gelin beraberce bakalım. Sevgili izleyicilerimiz, Alaaddin Köyü'ndeki bahçeli evimizin dışı taştan yapılmış. Güzel bir e, eskiden e, taş yapılar çok e, gerçekten sağlıklıydı. Taştan yapılmış tam köşe parsel. Köyün en güzel yerinde. Şöyle dışını ilk önce sizlerle paylaşmak istiyorum. E, evimiz e, taşlı, taştan yapılı kısım bu şekilde. Devamında da e, samanlık ve damlar mevcuttur sevgili izleyicilerimiz. Aslında küçük bir çiftlik burası. Bir dönüm iki yüz yirmi sekiz metrekareden oluşmakta. E, şöyle gelin, her yola cephe aynı zamanda. İlk önce e, evimizin dışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta fiyatı da arsa fiyatına e, bu şekilde hem samanlık hem damlarını e, yaptırmak oldukça maliyet arttı bugünlerde. Burası yol. Evet, Alaaddin Köyü'ndeyiz. Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesindeyiz. Burası da yol aynı zamanda. Her iki yola cephe, tam köşe parsel. Alt tarafı da yol. Evet, gelelim. Evimizin ilk önce ben dışını sizlerle paylaşıyorum. Bir dönüm iki yüz yirmi sekiz metrekareden oluşmakta. Evet. Burada küçükbaş hayvancılık yapmışlar daha önce. Açık ve kapalı alanları mevcut. Ve dışarıdan görünüm bu şekilde. Burası yol. Elektrik, su, doğalgaz yok tabii ki bu köyde ama bütün altyapılar hazırda mevcutta. Evet, evimizin en üst kısmındayız. Böyle açık bir alanı var. Arazimize bu yeşil gördüğünüz her yer dahil. Şu köşe çanak anteni olduğu yer dahil. Orada evimiz var. İki yola cephe bu arada. Bu tarafı da yol. Size gösterdiğim tarafı. Sağ tarafı da yol. Ve burası da yol. Üç tane yolu var. Üç yola cephe. Bir tek sol tarafta komşuya sınır. Zaten duvarı gösteriyorum, sizlere paylaşıyorum. Evet. Alaaddin Köyü'nün en güzel yerinde köyümüz satılıktır. Sevgili izleyicilerimiz, cami karşıda. Ee, bu köyde market var. E, camisi, kahvehaneleri var. Gönen'e en yakın köylerden biri olması dolayısıyla, en gelişmekte olan köylerden birisi olması dolayısıyla bulunmaz yerlerden bir tanesi. Gelin beraberce yine paylaşmaya devam edeyim sizlere yerimizi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Alaaddin Köyü'ndeki e, avlu ahşap evimizin, taştan evimizin ve samanlığın içerisine girdik. Burada e, küçükbaş hayvancılık çok rahat yapabilirsiniz. Çünkü e, bir, iki, üç, dört tane kapalı alanı olan e, damları mevcuttur. Gelin içini de göstereyim sizlere, paylaşayım hemen. Her şey hali hazırda. Daha önce küçükbaş hayvancılık yapmış burada oturanlar. Burası biraz daha büyük. Şey hazır. Kapıları yapılmış zaten. Dışı tuğladan, tabi zamanla e, tadilat gerektiren bir yerdeyiz. Burası da yine samanlık damlardan bir tanesi. Şöyle hemen paylaşayım sizlerle. Küçükbaş hayvancılık için ideal bir yer. Hem evi var hem küçükbaş hayvanlarınız için damları mevcut. Hali hazırda böyle küçükbaş hayvanlarınızın kuzular için de bir yer hazırlanmış bir oda. Hemen paylaşmak istiyorum. Devam edelim. Bu mavi olan brandalı yerleri de samanlık olarak ya da yine hayvan koyarak değerlendirmişler bu arada. Şöyle göstereyim. Hali hazırda. Evet. Koyun kuzu bakmışlar burada daha önce. Zaten samanlık olarak da kullanmışlar. Ee, hayvanları bağlamışlar. Evet, devam edelim. Böyle açıkta da bir yerimiz var. Az önce kapıyı paylaşmıştım. İçerisinden de göstermek istedim. Açık bir alan var. İsterseniz kapayabilirsiniz. Ve isterseniz buraya evde yapabilirsiniz. Çünkü imarlı arsa burası sevgili izleyicilerimiz. Ee, imarlı arsamızın en güzel bölgesindeyiz bence şu anda. Hem yüksek, en yüksek bölgedeyiz. Hem de üç yola cephe burası aynı zamanda. E, tel e, avluyla çevrilmiş yerde bu arsaya dahil aynı zamanda. Onu da göstermek istiyorum. Oraya da zerzevat, marullarını, soğanlarını, sarımsaklarını ekmişler. İki yola cephe olması da en büyük özelliği bu evimizin, köyümüzün. Köyde yaşam isteyenler için gerçekten bulunmaz yerlerden bir tanesi. Her iki yola da cephe, köyün en güzel yerinde. Camiyi çok net görüyorsunuz. Yolları çok net görüyorsunuz. Şöyle paylaşayım. Evet, çok güzel bir bölgede. Tabii burayı e, bir sürü dam var. Hayvancılık yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Burayı üçe dörde bölüp arsa niyetine alabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz, e, satabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. Dileyen evinizi yaparsınız. E, yine o yeni bölge, şu bölgeye hemen göstereyim.
Ben en uygun bu bölge gördüm. Devamında hepsini damları hayvancılık olarak e, tavukçuluk, kaz yetiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Her şey hazır çünkü hali hazırda. Evet, evimizin içerisinde hemen böyle kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Alaaddin Köyü'ndeki evimizin bahçe girişi bu şekilde. Ee, eski e, taş, yine taştan bir tane böyle fırın yapılmış, çardak altı. Hemen merdivenleri bu şekilde. Şöyle sağ tarafta eskiden köylerde çok e, yapılan bir tuvaletimiz var. Güzel bir ağaçlar var burası. Zeytin ağacı var. Önde bir bahçesi var. Şöyle bir karaltı derler köy yerlerinde. Karaltısı mevcut. Çeşmesi. Ee, yine ardiye odası. Bu şekilde hemen paylaşmak istiyorum. Oldukça büyük bir ardiye odası var bu köyümüzün. Takıltukları koyabileceğiniz bir yer. Evet, devam edelim. Uzunlamasına bu köyümüz. Ee, bir kapı girişi bu tarafta, bir kapı girişi de bu tarafta. Üzerine de üzüm çardağı yapılmış. Ee, çok güzel bir ev aslında. Hemen sağ tarafta şöyle eskiden kullanılmış bir e, küçük banyosu var sevgili izleyicilerimiz. Hemen evimizin içerisine girelim. Evimizin içerisine giriyoruz. Hemen bir mutfakla karşılaşıyoruz ve maşıngası kurulmuş. Devam edelim. Hemen sağ tarafa girdiğimiz zaman burada bir oda var sevgili izleyicilerimiz. Yatak odası mı artık olarak kullanılmış bilmiyorum ama e, böyle de bir banyosu, tuvaleti mevcuttur. Köyümüzün e, yolu dışarıdan görünüşü de bu şekilde. Evet, bir oda. Devam edelim. Hem bir oda hem bir mutfak burası. Böyle uzunlamasına gidiyor. Geçişlerle, e, geçiş yaparak bir odaya daha geçiş yapıyorsunuz. Burası da bu şekilde bir oda. Devam edelim. Burası misafir odası olarak kullanılmış. Ee, tabii biraz tadilata ihtiyacı var e, bu evin. Dış kapısı da bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Ben tadilat yaparım. Büyük bir arazinin içerisinde köy evi olsun diyorsanız burası tam size göre. Ee, yine bir salon veya işte oturma odası tam köşeye bu şekilde. Tavanları ahşap, eski model yapılmış. Dışı taştan. E, bu ev yazın çok serin olur, kışın da sıcak olur. Burada soba katalitik kullanmışlar. Evet. Burada da bir odamız var. Bu odayı açmıyorum. Biraz tadilatlı bir oda olduğu için. E, devamında da yüklü köy evlerinde zaten sürekli görebilirsiniz. Bu şekilde Bahçeye de görüyorsunuz, hakimsiniz buradan. Evet sevgili izleyicilerimiz, köy evimizin fiyatını paylaşacağım sizlerle. Ee, bir dönüm iki yüz yirmi sekiz metrekare arsa içerisinde damları olan, e, samanlığı olan, oldukça geniş evi olan bir köy evini tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Venüs Gayrimenkul T V kanalımıza, YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız.